Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha öncesinde katılmış olduğumuz Simple Coin'deki en son güncellemeler hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle Simple Coin'in withdraw işlemleri geldi ve listesi roadmap'i belli oldu söylemedim. Roadmap'i belli oldu ve withdraw işlemleri geldi. Ama bunlar withdraw işlemleri şu an herkese açık değil. Zaten birazdan bahsediyor olacağım. Öncelikle roadmap'ini inceleyelim. Roadmap'ine baktığımızda öncelikle token'ın duyurulması şey yapılıyor. Token ayarlanması bekleniyor. Sonrasında partner anlaşmaları diyor ve sonrasında listeleme diyor. Zaten bu aslında her proje için klasik bir süreçtir. Yani bunlar her proje için aslında olacak. Sadece şu anlık bunların tarihleri belli değil. Bir tane arkadaşımız bir SS atmıştı. Orada tarihler vardı ama o büyük ihtimalle rastgele birinin rastgele yazdığı tarihlerdir diye düşünüyorum. Çünkü kendi attıkları duyuruda herhangi bir tarih yok. Dolayısıyla buradan baktığımızda şu anlık bir tarih belli değil ama büyük ihtimalle bir 5-6 aylık süreç olur diye düşünüyorum en fazla. Daha azını zaten bilemeyiz. Allah'a da yarın olsun yani. Buradan dönüp baktığınızda şu anda withdraw işlemlerinin açıldığını ama bunun belli başlı kullanıcılara özel olduğunu söylüyor ve ileride herkese açık olacağını söylüyor. Şimdi gelin nasıl yapacaksınız, ne yapacaksınız bundan bahsedeyim. Öncelikle amacınız çekmek olmasın çünkü adamlar da kendisi de söylüyor zaten. Şu an çekenlerle sonra çekenler arasında bir fark olmayacak. Sadece erkenden test ediyorlar aslında bir nevi diyebilirim. Şimdi şuradan bota geri dönelim ve botu başlatalım. Şimdi bota geldikten sonrasında zaten mantığını daha iyi anlayacaksınız. Şu sol alt kısma gördüğünüz gibi withdraw diye bir bölüm geldi. Buraya tıkladığınızda zaten gördüğünüz gibi withdraw to simple diyor. Kendi Simple app'ine göndermemizi istiyor. Hatırlarsanız Simple Coin'in bir tane de Simple App diye böyle cüzdanı diyebileceğimiz bir tane uygulaması var. Oraya coinlerimizi şu an çekebiliyoruz. Şu anda bunu destekliyor ama dediğim gibi belli kişilere destekliyor. Peki kimler için destekliyor? Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi minimum 20 tane arkadaşını davet etmiş herkes şu anda sahip olduğu Simple coinlerinin %10'luk bir kısmını, maksimum %10'luk bir kısmını Simple Coin cüzdanına çekebiliyor. Şu anda yaptığınız işlem 24 saatte gerçekleşir diyor ve Simple Coin app'inden bunu onaylamanız lazım falan filan diyor. Klasik işlemler. Peki neden 20 tane kişiyi davet ediyor? Bizim airdrop haklarımız boşa mı gitti? Yani 20 tane arkadaş davet etmezsek biz airdrop'tan hak kazanamayacak mıyız? Hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bütün detayları zaten burada şu an anlatıyor olacağım. Onu zaten kendileri de şu FAQ kısmında, yani sıkça sorulan sorular kısmında cevaplamışlar. Sırasıyla ilerleyelim, anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Acele etmeyin, airdroplar aceleye gelmez. Şimdi listeleme ne zaman diye sormuşlar. Bunun hakkında çalışıyoruz. İşte duyurular yapacağız. Telegram kanallarımızı, işte sosyal medya hesaplarımızı vesaire takip edin demiş. Ondan sonrasında neden 20 arkadaş sınırı koydunuz gibisinden bir şey söylemiş. Bu sınır bizim sistemlerimizi optimize etmemiz için konulmuş diyor ve işte ileriki planlarımızda bu sınırı yavaş yavaş kademeli olarak azaltmak ve komple kaldırmak var diyor. Ondan sonrasında ben bu coinlerimi çekmezsem kaybedecek miyim diyor. Hayır, kaybetmeyeceksin diyor. Sadece çekme işlemini ekledik diyor şimdiden. Peki neden %10'luk bir kısmını çekebiliyorum diyor. Şimdilik geliştirme aşamasında olduğu için sadece %10'luk bir kısmına izin veriyoruz diyor. Ve son olarak da bu coinleri, çektiğimiz coinleri geri Telegram botuna gönderebilecek miyiz diye sorduklarında da şu anlık hayır, ilk aşamada hayır, ileride belki falan demişler. Yani şu anlık durum bu şekilde diyebilirim. Yani coinlerinizi çekmek zorunda değilsiniz. Ben videoda göstermek için sizlere çekeceğim bu arada ama çekmek zorunda değilsiniz. Ondan sonrasında 20 tane arkadaş yapma zorunluluğunuz keza aynı şekilde yok. Gene buradan airdrop ödülünüzü alabiliyor olacaksınız. Onun dışında baktığımda, düşündüğümde başka bir şey yok diye düşünüyorum aklınıza takılabilecek. Peki gelin çekim işlemlerine başlayalım. Geldikten sonrasında buradan continue diyoruz. Ve ne kadar çekmek istediğimizi bize burada soruyor. Ben direkt olarak maksimum diyeceğim. Benim elimdeki 8 milyon küsür coin'in %10'unu, yani 889 bin adet token'ı şu anda benim çekmeme izin veriyor. Nereye çekecek? Simple App'e çekecek. Peki ne bu Simple App? Gelin oraya göstereyim sizlere. Hatta şuradan hiç kesmeden geçeyim. Simple App kendilerinin bir cüzdan uygulaması dediğim gibi ve baktığımızda şu an Play Store'dan sorunsuz indirebildim. App Store'da var mı bilmiyorum da büyük ihtimalle vardır. Oradan da aynı şekilde indirebilirsiniz ve aç dediğinizde direkt olarak uygulamayı açıyoruz. Ve geldiğimizde buradan aynı şekilde bir cüzdan, klasik bir cüzdan uygulaması aslında. Get Started deyip buraya mail adresimizle beraber kayıt olmamız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey sanırsam Simple Coin'e kayıt olduğunuz mail ile buraya kayıt olduğunuz mailin aynı olması gerekiyor. Benim hatırladığım Simple Coin'e kayıt olurken mail giriyor muyuz? Hiç hatırlamıyorum. İnanın hiç hatırlamıyorum. Umarım giriyoruzdur bu arada. Çünkü videosuna baktım. Hani Simple Coin'in çektiğim videosuna baktım. Ben direkt hop badanak uygulamaya girmişim. Girerken eğer mail girmenizi istiyorsa sıkıntı yok. Mailinizi girdiyseniz zaten buraya aynı maili girmeniz gerekiyor. Ben zaten bütün airdroplarda aynı mail adresini kullandığım için direkt olarak bunu gireceğim. 18 yaş sınırı var her zaman olduğu gibi. Continue diyorum ve bana bir doğrulama kodu gönderecekmiş. Bu doğrulama kodunu girmemi istiyor. Hemen girip geliyorum. Ve doğrulama kodunu girdikten sonrasında direkt olarak zaten onaylıyor.
Ve bizim hesabımıza giriş yapıyor. Ondan sonrasında bu büyük ihtimal bildirimleri açtıracak bana. Neyse açsın hadi, bildirimler de gelsin. Sonrasında burada klasik bir kimlik doğrulama işlemi bizi burada karşılıyor. İsminizi, soy isminizi, doğum tarihinizi ve ülkenizi girmenizi istiyor ve bir referans koduna sahip olup olmadığınızı soruyor. Ben şu anda ekrana kendi referans kodumu bırakıyorum. Buraya da referansla girmenizde fayda var. Elbet bir avantajı vardır diye düşünüyorum. Zaten o yüzden açıklamayı bu kısmı bırakıyorum. Açıklamaya da bırakırım zaten. Oradan direkt olarak ulaşırsınız. Şimdi kayıt işlemine devam edelim. Bizi, soy ismimizi, doğum tarihimizi ve referans kodumuzu girdikten sonrasında uygulamaya giriş yaparken kullanmanız için bir pin belirlemenizi istiyor. Hemen bunu da belirleyelim. Pininizi de belirledikten sonrasında burada bende şey olduğu için, parmak izi olduğu için onu istiyor. Parmak iziyle de girelim, kolaylık olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi giriş yaptığımızda klasik bir aslında şey aşaması, cüzdan aşaması bizleri karşılıyor diyebilirim. Dönüp baktığınızda şu an klasik bir cüzdan ekranı bizi karşılamış oldu. Şu anda burada dönüp baktığınızda hesabınızı doğrulama olayı var. Zaten sağ üstte gördüğünüz gibi bildirim olarak görünüyor. Buradan şey yapabiliyorsunuz, hesabınızı doğrulayabiliyorsunuz. Klasik kimlik doğrulama işlemi, aynı bir borsaya kayıt olduğunuzda nasıl kimliğinizi doğruluyorsanız aynı şekilde kimlik doğrulama işlemi var. KYC işlemi yani. Ben zaten videodan sonrasında yaparım. Hani bunu videoda göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Klasik kimlik doğrulama işlemini burada yapıyorsunuz. Ayrıca burada işlemler de yapabiliyor musunuz? Hatta gördüğünüz gibi marketler var. Burada işte Notcoin vesaire alım satım yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bunu da bilmenizde fayda var. Hatta burada sanırsam ödüller kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi arkadaş davet etme ödülü falan var diyor. Buradan sanırsam arkadaşlarınıza yatırım yaptığında ekstra kazanıyor musunuz falan ama burada siz yatırım yaptığınızda ne kazanıyorsunuz onu bilmiyorum. Neyse, çok yatırımlık işimiz yok zaten. Şimdi bizim burada hesabımız oluşturuldu ve şu anda uygulama içerisinden çekim talebimizi verebiliriz. Bu arada benim size tavsiyem şu anlık vermeyin. Neden? Çünkü şu an mesela hesabı oluşturduk. Tamam, eyvallah. Geleceğiz buradan Telegram botuna çekim talebini de vereceğiz. Hatta verelim. Withdraw dedim. Ondan sonrasında işlemin başarıyla yapıldı dedi. Ondan sonrasında ne diyor? Çekim işlemin başarıldı Simple App'e. Simple App'ine git ve bakiyende görünecek diyor. Got it dedim ve ondan sonrasında beni direkt olarak Simple App'e yönlendiriyor zaten. Açılsın app bakalım. İşte hemen anlık görüneceğini sanmıyorum bakiyemde ama bakalım ne zaman bakiyemde görünecek. İşte benim için en önemli şeylerden birisi bu. İşlemler doğru mu? Ne zaman bakiyeye geçecek vesaire. Bunu şu an aslında ben test ediyorum diyebilirim. Ben zaten bakiyeme geçtiği zaman gün içerisinde artık ne zaman geçerse, ne zaman fark edersem. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Tabii ki de ben videoyu sonlandırdıktan sonrasında coin bakiyeme geldi. Yani işlemleri doğru yapmışız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi Simple Coin'e kayıt olduğunuz mail ile buraya kayıt olduğunuz, yani bu wallet uygulamasına kayıt olduğunuz mail doğru olduğunda direkt olarak geliyor. Bu arada videodan sonrasında çok zaman geçmedi.
Orada uygulamayı kapatıp yeniden açmanız gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi şu anda geldi ve ben buradan collect dersem direkt olarak cüzdanıma yansıyacak. Collect diyelim, bismillah dedim ve gördüğünüz gibi buradan token'ımız geldi. Arkadaşımızın en başta attığı listeleme kısmı burasıymış. Videonun bu kısmına kadar izleyenlere de artık sürpriz olsun veya ekstra bilgi olsun. Ney? Burada yazdığı üzere gördüğünüz gibi planlandığı üzere 2025'in birinci çeyreğinde çekim listeleme olacak diyor. Gayet güzel. Benim bakış açımla gayet güzel. Neden gayet güzel? Çünkü acele işe şeytan karışır. Bu kadar net ve basit söyleyebilirim diye düşünüyorum. Aceleye hiç gerek yok. Üçüncü çeyrekte token'ın bir şeyini planlıyorlarmış. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte. Dördüncü çeyrekte partner anlaşmayla partner nedir ismi? Anlaşmaları diyelim. Onlarla ilgileneceklermiş ve son olarak da 2025'in birinci çeyreği itibariyle de token'ı listeleyeceklermiş. Gayet güzel bir plan. Hani acele edip de her şeyi aceleye getirip de sıkıntılı bir listeleme süreci de bizi bekleyebilirdi. Bunun yerine hiçbir şeyi aceleye getirmeden böyle herkes de yavaş yavaş anlaşa anlaşa güzel bir çıkarım yapabilirler ki özellikle bu süreçte Binance, OKX, Bybit gibi borsaları kendilerine bağlayabilirlerse ki bence bağlayabilirler. Çünkü arkalarında sağlam bir kitle oluştu. İş yapabilir. Dolayısıyla şimdiden içerisinde eğer hala katılmadıysanız katılmanızda fayda var. Zaten linkini açıklamada bırakıyor olacağım. Neden hala katılmadıysanız katılmanızda fayda var. Çünkü her ne kadar çekim işlemi gelse de şu anda bunu test ediyorlar aslında. Uygulamasıyla kendisi arasında çekim yapı, gördüğünüz gibi özel bir bölme geldi buraya Simple Coin diye. Çekim yapma olayını deniyorlar ve şu an başardılar yani. Bunun sıkıntı var mı yok mu bunu test ediyorlar ve şu anda dediğim gibi sorunsuz bir şekilde hesabımıza geçti. Bu önümüzdeki yaklaşık 6-7 aylık belki 9 aylık bir süreç içerisinde de listelemeye kadar token farm işlemi büyük ihtimalle devam edecektir. Ve listeleme sonrasında da artık tabii ki de farm ne olur artık orasını zamanla görüyor olacağız. Ama en az bir 6-7 ay daha farm devam edecek. Dolayısıyla şimdiden eğer hala katılmadıysanız katılmanızda fayda var. Ta ilk günden beri söylüyoruz. Bunlar bir cüzdan uygulaması olduğu için iş yapabilir diye ve artık yavaş yavaş da görünmeye başladı. Biz iş yapacağız diye el kaldırmaya başladılar. Tabii ki de son ana kadar bunu bilemeyiz. Ama yine de şansımızı deniyoruz diyebilirim. Zaten cebimizden kuruş çıkmıyor. Buradan sadece zamanımızı harcıyoruz. Ekstra olarak burada söyleyeceğim en önemli şeylerden birisi ve sizden rica edeceğim en önemli şeylerden birisi token'ın fiyatını sormayın. Token'ın fiyatı belli değil ve listelenene kadar 2025 yılına kadar da belli olmayacak. Gözünüzü seveyim, böyle yalan yanlış haber veren kişilerden de kendinizi uzak tutun. Çok şükür Türkiye airdroplarında çok fazla böyle yalan yanlış bilgi veren yok. Ama yabancılarda çok fazla var. Özellikle Instagram, TikTok, Twitter, burada gördüğünüz her şeye inanmayın. Onlar gerçek değil. Sadece kendi Telegramlarında yaptıkları duyurular vesaire gerçek. Bunlara inanın diyelim.
Ve bu şekilde bugünü de sonlandıralım. Güzel bir airdrop süreci, güzel bir farm süreci ve umuyorum ki bizlere de çok güzel bir şekilde kazandıracak diyelim ve bugünü de dediğim gibi sonlandıralım. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.